Türkiye'nin dört bir yanından kahve tutkunlarını buluşturan Coffee Festival, bu yıl bir kez daha Antalya'da gerçekleşti. Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde ikincisi düzenlenen festival büyük ilgi gördü. 150'yi aşkın marka ve barista kahve severlerle bir araya geldi. Festivalde üçüncü nesil kahvelerden soğuk demleme çeşitlerine kadar birçok farklı kahve tadıldı. Kahve sektörünün yenilikçi markaları, yaratıcı baristaları, üreticileri ve ekipman firmaları festivalde buluştu.
Evet değerli dostlar, şu anda ne yapıyoruz?
Gazipaşa filtre kahvesi.
Gazipaşa'da filtre kahve mi üretiliyor?
Yok, normal kahve ağaçları var. Kahve ağaçlarından da filtre kahve yapıyoruz biz.
Ziyaretçiler hem yeni tatlar keşfetti hem de kahve kültürü hakkında bilgi edinme fırsatı buldu. Antalya Coffee Festival sadece kahve değil, aynı zamanda deneyim, bilgi ve lezzetin bir araya geldiği keyifli bir buluşma noktası oldu.